Evet selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin on üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi normal şartlarda e, ben bu bölüm e, binaları yapıyor olabilirdik aslında ama yok, biz yine binaları yapmayacağız. Bir, biz bu bölümde yine bir e, seracılığa girebiliriz. Ya seracılıktan kastım şu. E, şu renkli bloklardan bir cam alalım. Hı. Alanı yine bir geniş tutalım. Bu bölüm, bu, bu bölüm ne amına koyayım? Bu bölüm e, güzel bir e, şey yapacağız. Yine bizim e, şehrin gelişimi açısından yine bizim şehrin e, e, ben burada bir yanlışlık yaptım değil mi ya? Ama ben bunu yapmak zorundayım kardeş, kusura bakma. Ha, bu bölümde ne yapacağız onu bir sor. Arıcılığa gireceğiz abi. Bu bölümde arı sektörüne giriyoruz. Hani Minecraft'ta yeni gelen çoğu yeniliği de bir kullanalım açısından. Ee, eğer e, zaman kalırsa, bunu hızlı hızlı bitirebilip zaman kalırsa e, şöyle güzelinden bir e, giysi dükkanı yapabilirim. Yani çok bir şey olmaz. Gibi de giysi dükkanı hallederiz. Tabii o bir tık uzun sürebilir ama olsun. Onu on dördüncü bölümde bitirir. Ee, on dördüncü bölümde bitiririz. on beşinci bölümde de finalimizi vereceğiz. Sezon finali gibi düşünün ama bu uzun bir final olacak ve Minecraft için de bir ara final olacak bu. Çünkü gerçekten ara vereceğiz. Güzel, camları hemen iki dakikada hallettik. Güzel. Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Buraya gir. Şimdi her yeri cam olduğu için buraya bir ışıklandırma yapmayacağım. Şimdi hop gelincik. Bu papatya, kara indiba, e, alyum. Alyum muymuş bu ama? Beyaz orkide. Bir saniye. Hop geldim. Tamam, sıkıntı yok. Ee, pembe yapraklar nasıl oluyor baba? Ha, siktir et. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunların her biri e, arıların polen toplaması için, arılar buradan gelip e, pop, polen toplayabilsin diye buraya arılar için e, özel bir bölüm açıyoruz. Hı. Ee, daha sonrasında ise şöyle Ee, hiç yoktansa alma işini daha kolay yapabilmek için söylüyorum. Şuradan çok serisinden hemen bir. Hah, aman koyayım, koyulmuyor yarım saattir. Ee, buradan aralardan bal alabilmenin daha kolay bir yolu olması için şunu yapacağız. Yani aslında direkt şu bölüme de yapsam olurdu ama biz yine hani her ihtimale karşı e, göz önünde bulundursak diye ben buraya da yapacağım. Şuraya da yaptığımız zaman. Heh. Bunu niye yaptık? Bunu yapma sebebimiz çok basit. Buraya huni koyacağız. Ee, buradan da aralardan bal alacağız. Heh. Hop bak buraya yapmamışız mesela. Hı. Buraya huni koyacağız. Hatta biz şuraya direkt yapalım. Hani daha e, e, kolay olması açısından. Madem amına koyayım kıracaktım tekrardan, niye koydun ki? Heh. Bu arada bunu siz böyle yapmak zorunda da değilsiniz. Ben nasıl olsa hani oynamayacağım diye e, bu bölüm itibariyle. Şimdi arı kovanı nerede baba? Arı kovanı yazalım. Arı yazalım direkt. Lan arı arı. Heh, arı kovanı ve arı kovanı yapalım şöyle bir. Şuraya şöyle bir şey yapsak. Ya da şöyle yapalım. Biraz değişik durdu ama olsun. Ben bunu şöyle yapayım. Hı. Ee, ama biz bunun balı ballanıp ballanıp ballanmadığını nasıl anlarız? Arı kovanı. Arı ne ya? Arı kovanı. Heh. Hı. Arıların ballanıp ballanmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Kovanların altından bal akan, akanlarda. Şimdi buraya açılıp kapanabilir bir kapı yapacağız. Arılar da geçememesi açısından. Herhalde arılar da bu içi, aradan geçe aradan geçemez amına. Abi, heh. Hemen şöyle bir time set daha yapalım. Teşekkürler. Ve evet.
Güzel. Yani bir şehirleşmede arıcılık olması lazım bence. Ha, kovana, kovana girdi biri. O hepsi kovana giriyor. Hepsi polenlerini aldı, tamam, kovana giriyor. Güzel güzel güzel. O zaman doğru yapmışız. Şunu da kıralım. Ah. Ha, elime geldi, ne güzel. Burada binalarımız vardı. Şurada hemen bir giysi dükkanı için bir temel atalım. Hemen şöyle bir giysi dükkanı için. Şöyle bir temel yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hemen buraya ladinlerden hemen şöyle tık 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 tık. Şimdi ben bunu kafaya taktım. Normalde gram sikimde olmaz. Heh, bu şekilde yapacağım onu. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu bu şekilde yapalım. Daha doğrusu giysi dükkanı yapmayalım. Tamam mı bak? Biz giysi yaratma dükkanı yapalım. Hem daha kolay olur bizim için. Hem de bir bölümde iki, faz, iki farklı şey yapabilmenin e, zevkini yaşayabiliriz. Böylelikle bunu bir sonraki bölüme aktarıp da hem e, farklı yapabileceğimiz bir şey varsa bile hani onu yapmaktan vazgeçmemiş oluruz. Evet, biz giysi boyama dükkanı yapalım. En fazla birer tane e, set yaparız. En fazla birer tane set yaparız da anasını satayım. Şimdi ben bunun için kürek almam lazım değil mi? Şöyle gidelim, kürek alalım o zaman. Şimdi ben bu seriyi bıraktıktan sonra gerçekten çok üzüleceğim ya. Her ne kadar e, seriye devam etmeyecek olsak bile neticede e, bir emek var ya.
Yani bir neticede bir emek olduğu için ee, insan üzülmüyor değil ya. Şimdi biz şöyle bir game mode... Ha dur. Şey gelmiş. Video durmuş yine. Neyse işte ben Game of Survival'a geçmemizin sebebi bu. Hani bu kazmalar. Hani bunlar o kadar iyi kırıyor ki Game Mode birde olsanız bile bu e, kazmalar için Game Mode sıfıra ihtiyaç duyuyorsunuz. Hani Survival serisi oynayan arkadaşlar varsa bu tarz e, şeyleri seviyorsa, e, bu hızlı blok kırma olayları ona lazımsa söylesin. Hemen hallederiz kardeşim. Söylesin hemen yapayım yani. Atayım alta kodları. Yorumlar kısmına. Ananas. Şöyle çık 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 çık. Heh. Şimdi bunun alt rengini nasıl bir şey yapsak? Tamam, güzel. Bunu böyle yapalım. Birkaç tane de set için, e, birkaç tane de setle uğraşırız şuraya hızlı hızlı yaparsak. Birkaç tane de setle uğraşırız buraya hızlı yaparsak. Camlarını, tavanını falan halledersek, yani hızlı hızlı seviyesinden halledersek birkaç tane set yaparız. Buraya gelip e, kıyafetlerinizi istediğiniz boya türüne göre, yani işte ben pantolonu mavi yapmak istiyorum, gömleği siyah yapmak istiyorum, ayakkabı beyaz olsun kardeşim, şapka da beyaz olsun diyorsanız hemen halledelim kardeşim. Bedenlerini söyle, tamam okey hallettik deyip deri zırhlara e, boyalı bir set armor çizebiliriz size. Şimdi biz bunu hızlı yapıyor olsak da maalesef e, bu cam olayı bizi bir tık yorabilir. Tavan olayı bizi bir tık yorabilir. Hani son beş dakikaya sığdırabiliriz. O yüzden fark ettiyseniz hızlı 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 yapmaya çalışıyorum. Hatta bir şey söyleyeyim, ben burayı yapıp geleyim ya. Hop geldik efendim. Hemen şimdi burayı bir ayarlayalım. Tık tık. Burası ilk önce size hesabı kilitleyecekleri mekan. Bu arada hesap size kilitliyorlar. Bu arada tavanı bu şekilde yaptım. Güzel oldu. Önerebilirim. Ee, burada işte son zamanların trendleri olan iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam. altı, sekiz, on mu? iki, dört, altı, sekiz, dokuz ne on amına? on nereden çıktı amına?
Kıyafet demir dört yüz, altın iki yüz, elmas sekiz yüz, meter bin. Ben de o zaman dokuz yüz yaparım ama. Al. Aldın mı? Bana bin yazdırmıyorsun yani. Hı. Kıyafet boyamak boyamak üç yüz lira var. Bununla işim bitti. Bununla bununla işim bitti. Hı. Burada mekan var. Burada mekanı hazırlıyorlar. Kazan var mı kazan kardeş? Kazan. Burada mekan hazırlanıyor. Allah kahretsin, sandığı attık neyse. Burada mekanı hazırlıyorlar. Burada da boyalar falan filan var. Şimdilik biz göstermelik olması açısından. Bunlardan şöyle bir alalım. Bir de bir tane biz boya moya alalım. Mürekkep. Dur, siyah boya. Mavi boya. Mor boya. Bir de açık yok, beyaz boya. Heh. Ya biz olması açısından. Şu sesini çıkarma be. Hani biz ol göstermedik olması açısından şunları bir alalım. Babuş. Ha. Şimdi buraya geldik. Geri bir kırmızı bir şapka yapalım. Yeşil bir şapka yapalım. Turuncu bir şapka yapalım. Sarı bir şapka yapalım. Beyaz bir şapka yapalım. Siyah bir şapka yapalım. Mavi bir şapka yapalım. Bir de mor bir şapka yapalım. Hı. Ha, bir de bu mu kalmış? Tamam, siktir. Fazladan bir tane helmet kalmış. Ee, kırmızı. Sarı. Evet tamam. Şundan da yapalım. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Bundan yapalım. Tamamdır. Bir de şunları bir şunlardan yapacağız. Hani bunlar da şey. Bugün bugün boyalan trend trend e, e, şeyler. En çok niye kullanmamışız? Bundan mı yapacağız?
Tamam, bir de time set day çekeyim ben şöyle bir. Şimdi babuş, ilk önce hepsini bir şuraya bir alalım. Ondan sonra ha, bak buraya bir de ne yapmadık biliyor musunuz? Buraya bir de abicim şöyle dangalak bir şey yapmadık. Çok dangalakça bir şey yapmadık. Hı. Obsidian nerede? Hı. Lav alalım. Şöyle şuraya bir açalım. Açıl abi. Aç, açılın abi. Açılın abi. Hı. Yani bu şekil kalabilir. La LeBron James. Şunu alalım. Ama bak sanki burada bir hata var amına koyayım. Biz sanki bundan daha eksik yapmışız gibi geliyor bana. Şöyle hatta eksik yaptığımız boyalar da belli bak. Tamam bir dakika, siyah ceket var. Ama bence bu yok. Evet, yokmuş zaten. Başka ne olmayabilir lan? Evet, buradayım zaten, tamam. Bir tane eksik yapmışız. Şimdi bu mor değil mi? Tamam, okey. Tamam. Güzel. Şimdi ee, şunu bir atalım bizden. Bu kalsın. Bir iki üç pantolon daha çekelim. Yedeklik. Şimdi mora kadar yapmışız. Biz bence buradan bir mavi yapmadık hocam. Ben mavi göremiyorum çünkü benim gözlerim. Şöyle bir deneyelim biz yine. Hmm, bir tane boya eksik yapmışız. Hangisi acaba? Hepsi de altmış bir amına koyayım. Siyah oğlum. Siyah pantolon, evet.
Arkadaşlar bunda bu kadar şaşıracağınız bir şey yok. Bugünün trend topic TikTok gençleri bunları giyiyor amına. Yani çok iğrenç dediğin şeyler bugün giyiliyor yani. Ayıp olur yani. Ben söyleyeyim. <laughs> Şimdi hop bunları şöyle bir yapalım. Gerçi ona ona buna laf ediyoruz da amına koyayım. Ben üstümdeki tişörtü kanalı açtığımdan beri çıkartmıyorum. <laughs> Bak kanalı açtığımdan bu yana birkaç tane videoyu dikkatle izleyin, tamam mı? Aynı tişörtü giyiyorum <laughs> amına koyayım. Rahat arkadaşım, rahat bak rahat. Nasıl iç, içi bol, geniş, tertemiz şey amına koyayım. Tertemiz falan yani kardeşim. Elmas çizme ne alaka amına. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya hayır ya. Of. Bekle amına koyayım. Seninle sonunda ilgileneceğim. Ulan inadına bunu da daha güzel yapacağım var ya. Hı. Okey tamam evet. Hocam bir de üstüne şunu bir yapalım. Halihazırda boyalı bir kitap varsa, kıyafet varsa. Bir de ee, flama, boyama, boyama, desen dört yüz lira. Flama desen falan filan sancak mıydı bu amına? Ha. Bir de biz beyaz boya, bir, bir tane daha beyaz boya alalım. Şimdi bundan da göstereceğim ne anlamda olduğunu. Ya ben gittim bundan on altı tane yaptım değil mi gerçekten?
Hı. Örnek olması açısından şunları şöyle bir yapalım. Evet, yirmi iki dakika içerisinde de bunları yapmışız. Şimdi küçük bir açıklama geçeceğim. Survivor serisi yapıyorduk baştan da sonrasında şehirleşmeye döndük. Var ya tam zamanında durdurdum kaydı. Oo, acayip hapşurdum amına koyayım. Va, ölüyordum amına koyayım. Şimdi Survivor serisi, serisi yapıyorduk. Neden daha sonrasında şehirleşmeye döndük? Ya da neden bu kadar fazla e, dükkan yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar benim gibi illaki vardır aranızda şehirleşme olayını fazlasıyla seven, e, bunları yapan, oynayan vardır illaki. Bu yüzden hani bu seri onlar için bir, bir nevi yardımcılık gibi olabilir. Bir nevi bizim şahsi bir şekilde oturup çay sigara yaptığımız bir bölüm, o da oyun olabilir. Hani bunu böyle düşünün. E, bu bölümde hem e, cam, hem, ya, hem arıcılık sektörüne girdik hem kıyafet yaptık. Geçen bölümde hem evi düzenledik hem de bir tarla yapmıştık kendimize. Güzel abi bak vallahi şeyi son iki bölüm güzel, iki üç bölüm güzel geçti. Bir sonraki bölüm finalden önceki bölüm olacak. Evet. Üzücü. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Günler oyuna ve abone olmayı, like like atmayı, daha çok Minecraft Survival serilerinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit.